Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Anadolu Sahaf'tan aldığım şeylere bakacağız. Evet, bakalım. Evet arkadaşlar, Anadolu Sahaf'tan şekline geldim. Çok arkadaşlar, Anadolu Sahaf'ı o kadar seviyorum ki bütün kitaplarımı Anadolu Sahaf'tan alıyorum. Kitapları çok güzel. Şimdi hemen açalım. İlk elimize ne geliyor? Wow. Wow. Galaktik Tayfa. Galaktik Tayfa. Arkadaşlar, Galaktik Tayfa ne kadar da çıkmış ama ben ee, bunu da daha yeni aldım. Güzel bir kitap benziyor. Açalım. Dehliz macerası alacaktım ama Dehliz macerası bitmiş. Ay, evet arkadaşlar, böyle bir kitap. Çok güzel. Şöyle. Bitti. Arkadaşlar, ben poşetleri yırtmayı çok seviyorum. Ondan dolayı onu öyle yaptım. Yani bir şey açıyorum, poşetini yırtmadan duramıyorum. Öyle. Heh. Bir tane silgi. İndirimdeydi. Bir tanesi on T L. Üç tanesi yirmi T L indirimde vardı. Acaba şöyle mi? Bir tane al. Ay, üç tane al, iki tane de bir tane. Bir tanesi bedava mı geliyor acaba? İki tane al, bir tane bedava. Çok güzel, beğendim. <laughs> Bunlar da arkadaşlar böyle beyaz silgi. Annem beyaz silgi kullanmak istedi. Ben renkli silgi alacaktım. Son bir şey de çıktı. Bu neymiş? Uçlu kalem. Uçlu kalemi çok merak ediyorum. Güzelmiş. Uçta yüz yirmi adet. iki B sıfır yedi. sıfır yedi. Bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar. Biraz kısa sürdü. Ama alacak, aldıklarım da azdı. Böyle videoların devamlarını, devam, devamlarını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.